Çok defalarca filmler çektim, kendisiyle oynadım. Yani Türkiye'de bugüne kadar 71 bütün Türkan Şoray'ından, Edison'undan, Göksel Ersoy'undan çekmediği oyuncularla şeyi kalmamıştır, filmi kalmamıştır. Yani bu kadar duygusal, hassas ve sufleleri kendi veren ve oyuncuyu bilhassa kendi oynatan böyle bir yönetmen, dakik bir yönetmen. Başımız sağ olsun diyorum.
Çok değerli bir insanı kaybettik. Bunu söylemeye gerek yok. Burada zaten dostlardan duyuyorsunuz, duymuşsunuzdur. Türk sinemasının en büyük yönetmeni, en büyük duayeni, en büyük yardımseveri. Herkesin yardımına koşar. Bedava film çeker, para almaz. Öyle bir insandı. Bütün oyunculara hadi gelin sizi de oynatın.
Sinemaya büyük emek geçmiş.
Tabii yani çok kimse inkar edemez. En büyük dileği hastanedeydik beraber. Ayın 15'inde İstanbul Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü alacaktı.
15 Nisan'da.
Bu ayın 15'inde evet İstanbul Film Festivali Yaşam Boyu Onur Ödülü alacaktı. Onun hayalini yaşıyordu. Kırmızı halılar sereceğiz, işte orada yürüyeceğim, ödülü alacağım diyordu.
Size bunu paylaştı hastanede.
Paylaştı. Bunu benimle paylaştı. Sanıyorum o ödülü bana takdim edecekler. Ben de babamın evinde en güzel köşeye koyacağım. Onu iade edeceğim.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, özellikle ve komşuluk haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Allah rızası için canı gönülden son kez helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalinizi ve şehitinizi kabul buyursun. Amin. Kendilerine tekrar gani gani rahmet eylesin. Tekrardan hepinizden özür diliyorum. Buyurun efendim, cenazemizi alabiliriz.
Böyle gel abi, böyle.